on altıncı Söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emruhu izâ erâde şeyen en yekûle lehu kun feyekun. Fesubhânellezî biyedihi melekûtu külli şeyin ve ileyhi turcaun. İtminanı nefsime medar olacak, zulmeti dağıtacak, şu ayetin nurundan dört şuayı göstermekle kör nefsime bir basiret vermek için yazılmıştır. Birinci şua. Ey nefsi nadan! Diyorsun ki, ehadiyeti zat-ı ilahiye ile külliyeti efali ve vahdet-i şahsiyesiyle muinsiz umumiyeti rububiyeti ve ferdaniyetiyle şeriksiz şumûl-ü tasarrufatı ve mekandan münezzehiyetiyle her yerde hazır bulunması ve nihayetsiz ulviyetiyle her şeye yakın olması ve birliğiyle her işi bizzat elinde tutması hakaik-ı Kur'aniyedendir. Kur'an ise hakimdir. Hakim ise akıl kabul etmeyen şeyleri akla tahmil etmez. Akılsa zahiri bir münafatı görüyor. Aklı teslime sevk edecek bir izah isterim. El cevap, madem öyledir, itminan için istersen biz de Kur'an'ın feyzine istinaden diyoruz. İsmi Nur çok müşkilatımızı halletmiş. İnşallah bunu da halleder. Akla vazı, kalbe nurani olacak temsil yolunu ihtiyarla İmam Rabbani radıyallahu anh gibi deriz. Neşebem, neşeb perestem men, gulam-ı şemsem ez şems mi kuyem haber. Temsil, icaz-ı Kur'an'ın en parlak bir aynesi olduğundan, biz dahi bir temsille şu sırra bakacağız. Şöyle ki, bir tek zat, muhtelif meraya vasıtasıyla külliyet kesbeder. Cüz-i hakiki iken, umumi şuunata malik bir külli hükmüne geçer. Mesela şems bir cüz-i müşahhasken, eşya-i şeffafe vasıtasıyla öyle bir külli hükmüne geçer ki, ruy zemini timsalleriyle, akisleriyle dolduruyor. Hatta katarat ve parlak zerrat adedince cilveleri bulunuyor. Güneşin harareti ve ziyası ve ziyanın içinde olan yedi renkli elvan-ı sebası, her birisi mukabilindeki eşyaya muhit, am ve şamil oldukları halde, her bir şeffaf şey dahi, güneşin timsaliyle beraber harareti, hem ziyayı hem elvan-ı sebayı göz bebeğinde saklıyor ve safi kalbini ona bir taht yapıyor. Demek şems, vahidiyet haysiyetiyle ona mukabil umum eşyaya muhit olduğu gibi, ehadiyet cihetiyle her bir şeyde güneş çok vasıflarıyla beraber bir nevi cilve-i zatıyla bulunur. Madem temsilden temessül bahsine geçtik, temessülün çok envaından şu meseleye medar olacak üç nevine işaret ederiz. Birincisi, kesif maddi şeylerin akisleridir. O akisler hem gayrdır, ayın değil, hem mevattır, ölüdür. Hüviyet-i suriyesinden başka hiçbir hasiyete malik değil.
Mesela sen ayneler mahzenine girsen bir Said binler Said olur. Fakat zihayat yalnız sensin, ötekiler ölüdürler. Hayat hassaları onlarda yoktur. İkincisi, maddi nuraninin akisleridir. Şu akis ayn değil, fakat gayr da değil. Mahiyeti tutmuyor, fakat o nuraninin ekser hasiyetlerine maliktir. Onun gibi hay sayılıyor. Mesela Şems dünyaya girdi, her bir aynede aksini gösterdi. O akislerin her birinde güneşin hassaları hükmünde olan ziya ve ziyadaki elvan-ı seba bulunuyor. Eğer faraza güneş zişur olsaydı, harareti aynı kudreti, ziyası aynı ilmi, elvan-ı sebası sıfat-ı sebası olsaydı, o vakit o tek ve yekta bir güneş bir anda her bir aynede bulunur, her birisini kendine bir arş ve bir çeşit telefon yapabilirdi. Birbirine mani olmazdı. Her birimizle aynemiz vasıtasıyla görüşebilirdi. Biz ondan uzakken o bize bizden daha yakın olurdu. Üçüncüsü, nurani ruhların aksidir. Şu akis hem haydır hem aynıdır. Fakat aynelerin kabiliyeti nispetinde tezahür ettiğinden, o ruhun mahiyeti nefsül emriyesini tamamen tutmuyor. Mesela Hazreti Cebrail aleyhisselam, Dıhye suretinde huzur-u nebevide bulunduğu bir anda, huzur-u ilahide haşmetli kanatlarıyla arş-ı azamın önünde secdeye gider. Hem o anda hesapsız yerlerde bulunur, evamir-i ilahiyeyi tebliğ ederdi. Bir iş bir işe mani olmazdı. İşte şu sırdandır ki, mahiyeti nur ve hüviyeti nurani olan Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, dünyada bütün ümmetinin salavatlarını birden işitir ve kıyamette bütün asfiya ile bir anda görüşür. Birbirisine mani olmaz. Hatta evliyadan ziyade nuraniyet kesbeden ve ebdal denilen bir kısmı bir anda birçok yerlerde müşahede ediliyormuş. Aynı zat ayrı ayrı çok işleri görüyormuş. Evet, nasıl cismaniyata cam ve su gibi şeyler aynı olur, öyle de ruhaniyata dahi hava ve esir ve alem misalin bazı mevcudatı aynı hükmünde ve berk ve hayal süratinde bir vasıtayı seyr-ü seyahat suretine geçerler. Ve o ruhaniler hayal süratiyle o merayay nazifede ve o menazil-i latifede gezerler. Bir anda binler yerlere girerler. Madem güneş gibi aciz ve musahhar mahluklar ve ruhani gibi maddeyle mukayyet nim nurani masnular, nuraniyet sırrıyla bir yerdeyken pek çok yerlerde bulunabilirler. Mukayyet bir cüziyken mutlak bir külli hükmünü alırlar. Bir anda cüzi bir ihtiyarla pek çok işleri yapabilirler.
Acaba maddeden mücerret ve mualla ve tahdidi kayıt ve zulmet-i kesafetten münezzeh ve müberra ve şu umum envar ve bütün nuraniyat onun envar-ı kutsiye esmasının bir kesif zilali ve umum vücut ve bütün hayat ve alemi ervah ve alemi misal nim şeffaf bir ayne-i cemali ve sıfatı muhita ve şuunatı külliye olan bir zat-ı akdesin, irade-i külliye ve kudret-i mutlaka ve ilmi muhitle tecelli sıfatı ve cilve-i efali içindeki teveccüh-ü ehadiyetinden hangi şey saklanabilir? Hangi iş ağır gelebilir? Hangi şey gizlenebilir? Hangi fert uzak kalabilir? Hangi şahsiyet külliyet kesbetmeden ona yanaşabilir? Evet, nasıl güneş kayıtsız nuru maddesiz aksi vasıtasıyla sana senin göz bebeğinden daha yakın olduğu halde, sen mukayyet olduğun için ondan gayet uzaksın. Ona yanaşmak için çok kayıtlardan tecerrüt etmek, çok meratibi külliyeden geçmek lazım gelir. Adeta manen yer kadar büyüyüp, kamer kadar yükselip, sonra doğrudan doğruya güneşin mertebe-i asliyesine bir derece yanaşabilir ve perdesiz görüşebilirsin. Öyle de Celil-i Zülcemal, Cemil-i Zülkemal sana gayet yakındır. Sen ondan gayet uzaksın. Kalbin kuvveti, aklın ulviyeti varsa, temsildeki noktaları hakikata tatbike çalış. İkinci şua. Ey nefsi bihuş! Diyorsun ki, İnnemâ emruhu izâ erâde şeyen en yekûle lehu kun feyekun. Hem, İn kânet illâ sayhaten vâhideten feyzâhum cemî'un ledeynâ muhtarun gibi ayetler, vücudu eşya sırf bir emirle ve defi olduğunu ve ahsene külle şeyin halaka hem sunallahillezî etkana külle şey gibi ayetler, vücudu eşya ilim içinde azim bir kudretle, hikmet içinde dakik bir sanatla tedrici olduğunu gösteriyorlar. Ve tevfiki nedir? El cevap, Kur'an'ın feyzine istinaden deriz. Evvela münafat yoktur. Bir kısım öyledir, iptidadaki icat gibi, bir kısmı böyledir, mislini iade gibi. Saniyen, mevcudatta meşhut olan sühulet ve sürat ve kesret ve vüsat içinde nihayet intizam, gayet itkan ve hüsnü sanat ve kemali hılkat, şu iki kısım ayetlerin vücud hakikatlerine katiyen şehadet eder. Öyleyse şunların hariçte tahakkukları medarı bahis olması lüzumsuzdur. Belki yalnız sırrı hikmeti nedir denilebilir. Öyleyse biz dahi bir kıyas-ı temsiliyle şu hikmete işaret ederiz.
Mesela, nasıl ki terzi gibi bir sanatçı birçok külfetler, meharetlerle musanna bir şeyi icat eder ve ona bir model yapar. Sonra onun emsalini külfetsiz çabuk yapabilir. Hatta bazen öyle bir derece suhulet peyda eder ki, güya emreder yapılır ve öyle kuvvetli bir intizam kesbeder, saat gibi güya bir emrin dokunmasıyla işlenir ve işler. Öyle de Sani-i Hakim ve Nakkaş-ı Alim, şu alem sarayını müştemilatıyla beraber bedi bir surette yaptıktan sonra, cüz'i ve külli, cüz ve kül her şeye bir model hükmünde bir nizam-ı kaderiyle bir miktar-ı muayyen vermiştir. İşte bak o nakkaş ezeli, her bir asrı bir model yaparak, mucizat-ı kudretiyle murassa taze bir alemi ona giydiriyor. Her bir seneyi bir mikyas ederek, havarık-ı rahmetiyle musanna taze bir kainatı o kamete göre dikiyor. Her bir günü bir satır yaparak, dekaik-i hikmetiyle müzeyyen müceddet mevcudatı onda yazıyor. Hem o kadir mutlak, her bir asrı, her bir seneyi, her bir günü bir model yaptığı gibi, ruy zemini, her bir dağ ve sahrayı, bağ ve bostanı, her bir ağacı birer model yapmıştır. Vakit be vakit, taze taze birer kainatı zeminde kuruyor, birer yeni dünyayı icat ediyor. Birer alemi alıp da diğer muntazam bir alemi getiriyor. Mevsim be mevsim, her bağ ve bostanda taze taze mucizat-ı kudretini ve hedaya-i rahmetini gösterir. Yeni birer kitab-ı hikmet numa yazıyor. Taze taze birer matbahayı rahmetini kuruyor. Müceddet bir hulle-i sanat nüma giydiriyor. Her baharda her bir ağaca sündüs misal taze bir çarşaf giydiriyor. Lü'lü misal yeni bir murassaatla süslendiriyor. Yıldız misal rahmet hediyeleriyle ellerini dolduruyor. İşte şu işleri nihayet hüsnü sanat ve kemali intizamla yapan ve şu birbiri arkasında gelen ve zaman ipine takılan seyyar alemleri nihayet hikmet ve inayet ve kemali kudret ve sanatla değiştiren zat, elbette gayet kadir ve hakimdir. Nihayet derecede basir ve alimdir. Tesadüf onun işine karışamaz. İşte o Zat-ı Zülcelal'dir ki şöyle ferman ediyor. İnnemâ emruhu izâ erâde şeyen en yekûle lehu kun feyekun ve mâ emrus saati illâ kelemhil basar ev huve akrab deyip hem kemali kudretini ilan, hem kudretine nispeten haşir ve kıyamet gayet sehil ve külfetsiz olduğunu beyan ediyor. Emri tekvinisi, kudret ve iradeyi tazammun ettiğini ve bütün eşya evamirine gayet musakhar ve münkat olduklarını ve mübaşeretsiz, mualecesiz halk ettiği için icadındaki suhulet-i mutlakayı ifade için sırf bir emirle işler yaptığını Kur'an-ı Mucizül Beyan'la ferman ediyor.
Hasılı kelam, bir kısım ayetler eşyada, hususan bidayet-i icadında gayet derecede hüsnü sanatı ve nihayet derecede kemali hikmeti ilan ediyor. Diğer kısmı eşyada, hususan tekrar icadında ve iadesinde gayet derecede suhulet ve süratini, nihayet derecede inkiyat ve külfetsizliğini beyan eder. Üçüncü şua. Ey haddinden tecavüz etmiş nefsi pürvesvas! Diyorsun ki, biyedihi melekutu külli şey, mâ min dâbbetin illâ huve âkhizun binâsiyetihâ ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid gibi ayetler, nihayet derecede kurbiyet-i ilahiyeyi gösteriyor. Ve ileyhi turcaun, ta'rucul melâiketu ve ruhu ileyhi fî yevmin kâne miktaruhu hamsîne elfe senetin ve hadiste varit olan Cenab-ı Hak yetmiş bin hicab arkasındadır. Ve Miraç gibi hakikatler nihayet derecede budiyetimizi gösteriyor. Şu sırrı gamızı fehme takrib edecek bir izah isterim. El cevap, öyleyse dinle. Evvela, birinci şuağın ahirinde demiştik. Nasıl ki güneş kayıtsız nuruyla ve maddesiz aksi cihetiyle sana senin ruhun penceresi ve onun aynesi olan göz bebeğinden daha yakın olduğu halde, sen mukayyet ve maddede mahpus olduğun için ondan gayet uzaksın. Onun yalnız bir kısım akisleriyle, gölgeleriyle temas edebilirsin ve bir nevi cilveleriyle ve cüzi tecellileriyle görüşebilirsin ve bir sınıf sıfatları hükmünde olan elvanlarına ve bir tayfe isimleri hükmünde olan şualarına ve mazharlarına yanaşabilirsin. Eğer güneşin mertebe-i aslisine yanaşmak ve bizzat doğrudan doğruya güneşin zatıyla görüşmek istersen, o vakit pek çok kayıtlardan tecerrüt etmekleyin ve pek çok meratib-i külliyetten geçmekleyin lazım gelir. Adeta sen manen tecerrüt cihetiyle küre-i arz kadar büyüyüp, hava gibi ruhen inbisat edip ve kamer kadar yükselip, Bedir gibi mukabil geldikten sonra bizzat perdesiz onunla görüşüp bir derece yanaşmak dava edebilirsin. Öyle de o celili pürkemal, o cemili bimisal, o vacibül vücut, o mucidi külli mevcut, o şems-i sermet, o sultanı ezel ve ebed sana senden yakındır. Sen ondan nihayetsiz uzaksın. Kuvvetin varsa temsildeki dekayıkı tatbik et. Saniyen, mesela velillahil meselü ala bir padişahın çok isimleri içinde kumandan ismi çok mütedahil dairelerde tezahür eder. Serasker daire-i külliyesinden tut, müşriyet ve ferikiyet, ta yüzbaşı, ta onbaşıya kadar geniş ve dar, külli ve cüz'i dairelerde de zuhur ve tecellisi vardır.
Şimdi bir nefer hizmet-i askeriyesinde onbaşı makamında tezahür eden cüz'i kumandanlık noktasını merci tutar, kumandan-ı azamına şu cüz'i cilve-i ismiyle temas eder ve münasebettar olur. Eğer asıl ismiyle temas etmek, ona o ünvanla görüşmek istese, onbaşılıktan ta serasker mertebe-i külliyesine çıkmak lazım gelir. Demek padişah o nefere ismiyle, hükmüyle, kanunuyla ve ilmiyle, telefonuyla ve tedbiriyle ve eğer o padişah Evliya-i Ebdaliyeden nurani olsa, bizzat huzuruyla gayet yakındır. Hiçbir şey mani olup hail olamaz. Halbuki o nefer gayet uzaktır. Binler mertebeler hail, binler hicaplar fasıldır. Fakat bazen merhamet eder, hilaf adet bir neferi huzuruna alır, lütfuna mazhar eder. Öyle de emri kün feyekûne malik, güneşler ve yıldızlar emirber neferi hükmünde olan Zat-ı Zülcelal, her şeye, her şeyden daha ziyade yakın olduğu halde, her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Onun huzur-ı kibriyasına perdesiz girmek istenilse, zulmani ve nurani, yani maddi ve ekvani ve esmai ve sıfati yetmiş binler hicaptan geçmek, her ismin binler hususi ve külli derecat-ı tecellisinden çıkmak, gayet yüksek tabakat-ı sıfatında mürur edip, ta ismi azamına mazhar olan arş-ı azamına uruc etmek. Eğer cezb ve lütuf olmazsa, binler seneler çalışmak ve sülûk etmek lazım gelir. Mesela sen ona Halık ismiyle yanaşmak istersen, senin Halık'ın hususiyetiyle, sonra bütün insanların Halık'ı cihetiyle, sonra bütün zihayatların Halık'ı ünvanıyla, sonra bütün mevcudatın Halık'ı ismiyle münasebettarlık lazım gelir. Yoksa zilde kalırsın, yalnız cüz'i bir cilveyi bulursun. Bir ihtar, temsildeki padişah aczi için kumandanlık isminin meratibinde müşir ve ferik gibi vasıtalar koymuştur. Fakat biyedihi melekûtü külli şey olan kadir mutlak vasıtalardan müstağnidir. Vasıtalar sırf zahiridirler. Perde-i izzet ve azamettirler. Ubudiyet ve hayret ve aciz ve iftikar içinde saltanat rububiyetine dellaldırlar, temaşagerdirler. Muini değiller. Şerik-i saltanat rububiyet olamazlar. Dördüncü şua. İşte ey tembel nefsim! Bir nevi miraç hükmünde olan namazın hakikati, sabık temsilde bir nefer mahz-ı lütuf olarak huzur-u şahaneye kabulü gibi, mahz-ı rahmet olarak Zat-ı Celil-i Zülcemal ve Mabudu Cemil-i Zülcelal'in huzuruna kabulündür. Allahu Ekber deyip, manen ve hayalen veya niyeten iki cihandan geçip, kaydı maddiyattan tecerrüt edip, bir mertebe-i külliye-i ubudiyete veya külliyenin bir gölgesine veya bir suretine çıkıp, bir nevi huzura müşerref olup, İyyâke na'budu hitabına, herkesin kabiliyeti nispetinde bir mazhariyeti azimedir.
Adeta harekat-ı salatiyede tekrarla Allahu Ekber, Allahu Ekber demekle katı meratibe ve terakkiyat-ı maneviyeye ve cüziyattan devair-i külliyeye çıkmasına bir işarettir. Ve marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel bir ünvanıdır. Güya her bir Allahu Ekber bir basamak-ı miraciyeyi katına işarettir. İşte şu hakikat-ı salattan manen veya niyeten veya tasavvuren veya hayalen bir gölgesine, bir şuağına mazhariyet dahi büyük bir saadettir. İşte hacda pek kesretli Allahu Ekber denilmesi şu sırdandır. Çünkü hac-ı şerif bilasale herkes için bir mertebe-i külliyede bir ubudiyettir. Nasıl ki bir nefer bayram gibi bir yevm mahsusta, ferik dairesinde bir ferik gibi padişahın bayramına gider ve lütfuna mazhar olur. Öyle de bir hacı ne kadar ami de olsa katı meratip etmiş bir veli gibi umum aktar-ı arzın Rabbi Azimi ünvanıyla Rabbine müteveccihtir. Bir ubudiyeti külliye ile müşerreftir. Elbette hac miftahıyla açılan meratib-i külliye-i rububiyet ve dürbünüyle nazarına görünen afak-ı azamet-i uluhiyet ve şairiyle kalbine ve hayaline gittikçe genişlenen devair-i ubudiyet ve meratib-i kibriya ve ufku tecelliyatın verdiği hararet, hayret ve dehşet ve heybet-i rububiyet, Allahu Ekber, Allahu Ekber'le teskin edilebilir. Ve onunla o meratibi münkeşfe-i meşhude veya mutasavvire ilan edilebilir. Hacdan sonra şu manayı ulvi ve külli muhtelif derecelerde bayram namazında, yağmur namazında, husuf küsuf namazında, cemaatle kılınan namazda bulunur. İşte şeair-i İslamiye'nin velev sünnet kabilinden dahi olsa ehemmiyeti şu sırdandır. Subhane men ceale hazainuhu beynel kâfi ven nun. Fesubhanellezî biyedihi melekûtu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena la tuzigh kulûbena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhâb. Ve salli ve sellim ala rasûlikel ekrem mazharı ismikel azam ve ala âlihi ve ashabihi ve ihvanihi ve etba'ih. Amin ya erhamer rahimin. Küçük bir zeyl. Kadir-i Alim ve Sani Hakim, kanuniyet şeklindeki adatının gösterdiği nizam ve intizamla kudretini ve hikmetini ve hiçbir tesadüf işine karışmadığını izhar ettiği gibi, Şüzzat-ı kanuniye ile, adetinin harikalarıyla, tagayyurat-ı suriye ile, teşahhusatın ihtilafatıyla, zuhur ve nüzul zamanının tebeddülüyle meşiyetini, iradetini, faili muhtar olduğunu ve ihtiyarını ve hiçbir kayıt altında olmadığını izhar edip, yeknesak perdesini yırtarak ve her şey her anda, her şeyinde, her şeyinde ona muhtaç ve rububiyetine münkat olduğunu ilam etmekle gafleti dağıtıp, ins ve cinnin nazarlarını esbaptan müsebbibül esbaba çevirir. Kur'an'ın beyanatı şu esasa bakıyor. Mesela ekser yerlerde bir kısım meyvedar ağaçlar bir sene meyve verir, yani rahmet hazinesinden ellerine verilir, o da verir. Öbür sene bütün esbab-ı zahiriye hazırken meyveyi alıp vermiyor. Hem mesela sair umuru lazimeye muhalif olarak yağmurun evkat-ı nüzulü o kadar mütehavvildir ki mugayyebat-ı hamsede dahil olmuştur. Çünkü vücutta en mühim mevki hayat ve rahmetindir. Yağmursa menşe-i hayat ve mahz rahmet olduğu için elbette o ab-ı hayat, o mai rahmet, gaflet veren ve hicab olan yeknesak kaidesine girmeyecek. Belki doğrudan doğruya Cenab-ı Mün'im-i Muhyi ve Rahman ve Rahim olan Zat-ı Zülcelal perdesiz elinde tutacak. Ta her vakit dua ve şükür kapılarını açık bırakacak. Hem mesela rızık vermek ve muayyen bir sima vermek, birer ihsan-ı mahsus eseri gibi ummadığı tarzda olması, ne kadar güzel bir surette meşiyet ve ihtiyar Rabbaniye'yi gösteriyor. Daha tasrif-i hava ve teshir-i sahab gibi şuunat-ı ilahiyeyi bunlara kıyas et.